Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu yemleme makinesinin kullanımı. Ee, şimdi öncelikle yemleme makinesi için gerekli malzemeleri söyleyelim. Yemleme makinemiz, yemleme makinemizin çalışması için makinemizin ihtiyacı olan pil sayısı. Benim makineme iki tane kalem pil gerekiyor. Kullanacağımız yemler ve gazete parçası. Bunun da nedenini anlatacağım birazdan. Ee, arkadaşlar şimdi önce makinemizi bir tanıyalım. Ee, arkadaşlar makinemizin pillerini koyduğumuz yer. Şurada da akvaryuma sabitleyeceğimiz düzenek. Burada da arkadaşlar yemi içine koyacağımız kısım. Şuradaki kapağından koyuyoruz. Burada ne kadar yemin dökülmesini istiyorsak ona göre ayarlama yeri var. Şu şekilde. Burada da arkadaşlar yirmi dört saat ve on iki saat yazıyor. Şu şekilde. Ben genelde yirmi dört saatte bir yemlemenin taraf, yemlenmesinin taraftarıyım. Çünkü yirmi dört saatte bir olduğu zaman hem daha az yem koyacağız. Çünkü yemleme makinesi de bozulabilir. O nedenle riski en aza indirmek için ben gün aşırı yemlemenizi tavsiye ederim. Bu tuşta arkadaşlar pilleri yerleştirdikten sonra, yemimizi koyduktan sonra bir kere basarak bunu artık aktif hale getiriyoruz. Kurmaya baş, kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi pillerimizi yerleştirmeden önce bu kapağın şu şekilde kapandığını düşünürsek şurada arkadaşlar pillerin artı eksi durumu yazıyor. Şurada. Onlara bakıyoruz. Üstteki taraf artı olacak. Alttaki taraf eksi olacak. Şu artı kısım yukarı. Eksi kısım aşağı geliyor. Evet. Şunu da şu şekilde kapattık. Evet. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Şuradan tuşa basıyoruz. Evet. Düzeneğimiz çalışıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi makinemiz hazır. Yemlerimiz de burada. Bu kağıdı ne için kullanacağız arkadaşlar? Şimdi e, şu kapağı açalım. Burada karışık arkadaşlar yemlerimiz var. Ben dört beş çeşit yem alıyorum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu büyük geniş hazneli yerden buraya dökmek arkadaşlar zor olabilir. Yerleri batırabiliriz. O nedenle ben gazeteden külah yapıp o şekilde dökme taraftarıyım. Ucunu da arkadaşlar kıralım. Çünkü yemlerimiz küçük taneli olduğu için külahımızın içinden dökülmesin. Yemimizi önce bunun içine dökelim. Ardından da ağzını açarız.
Pardon. Elimden kaçtı alt tarafı. Bu şekilde arkadaşlar yemi hazneye doldurduk. Şöyle sallıyoruz. Evet. Bunu kurduğumuz zaman arkadaşlar şu vaziyette duracak. Yani şu kapak üste gelecek. Bu alttaki aparatı da taktık. Evet, şimdi yememiz haznemizin içinde. Burada gerekli ayarlamayı yapıyoruz. Mesela şu an en büyük ayarda. Bir bakalım tabağımıza ne kadar dökülecek. Elimle çalıştırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla döküldü. Şimdi bunu tekrar kabımızın içine alalım. Tekrar külahımıza dökelim bunu. Bu sefer de en düşük ayarda çalıştıracağım. Aradaki farkı görerek balık sayımıza göre, evet, biraz kirlettik burayı. Neden külah kullandığımı anlamışsınızdır. Külahla bu kadar dökülüyor düşünün. Şimdi en küçük yeri ayarlıyorum. En küçük yeri getirdim. Şimdi bakalım ne kadar dökülecek. Evet arkadaşlar, en düşük seviyede yaptığımız zaman çok az dökülüyor. Demek ki e, bu bir iki tane balık beslediğimiz akvaryumlar için en düşük seviyeyi kullanacağız. Bir de orta seviyeyi deneyelim. Şuradan seviyeyi ortaya getirelim arkadaşlar. Bakalım o zaman ne kadar düşecek. E, bunu bu şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bunu akvaryumda kontrol edemeyiz. Akvaryumun içi yem dolar. Şimdi bir kere daha çalıştırıyorum. Bakalım orta seviyede ne kadar yem dökülecek. Bu şekilde de balık sayınıza göre kullanmış olduğunuz yem miktarını buradan belirleyebilirsiniz. Evet, orta yem de bu kadar arkadaşlar. Orta yemin bir üstünü seçelim. Evet. Pardon.
Şunu dökelim kabımıza. Aradaki farkı daha rahat görelim. Tekrar çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde balıklarımız için gerekli olan yemi ne kadar uygunsa şuradan aparattan ayarlıyoruz. Benim akvaryumda yaklaşık elli altmışa yakın balık var. Ve bu yem miktarı benim için yeterli. yirmi dört saat boyunca bu kadar yemi balıklarıma verebilirim. Eğer bunu on ikiye düşürürseniz buradaki yemi de yarıya düşürmeniz gerekir. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bunu ilk kurmaya başladığınız saatte çalışmaya başlar. Mesela öğlen on ikide kurduysanız öğlen on iki ve akşam on ikide yemler. Eğer on iki saate bir ayarlarsanız. O nedenle arkadaşlar balıklar da zaten siz olmadığınız için, ışıklar kapalı olacağı için akşam yediden sonra, hava karardıktan sonra uyuyacaklardır. O nedenle öğlen birden bire, yani bir, öğlen birden diğer öğlen bire yirmi dört saatte bir yemlemek en uygun saatlerdir arkadaşlar. Şimdi bunu akvaryumda takmasını göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar burada ayrıca yapmış olduğum led aydınlatmayı da göstereyim sizlere. Almış olduğum led aydınlatmayı şöyle bir düzenek kurdum. Buhar camın üzerine yerleştirdim. Ve gayet de şık durdu. Şimdi arkadaşlar şurada ayarlama aparatları var. Bunu akvaryumumuzun yem makinesini koymak istediğimiz yeri seçiyoruz ve şuradaki aparattan sıkıştırıyoruz. Ancak şuradaki aparatın tam boşluğa denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi pillerimizi taktık. yirmi dört saate ayarladım. Mesela şu an saat öğlen iki olsun. Ben bunu çalıştırmaya başladığım zaman arkadaşlar ilk yemi atmış oluyorum ve yirmi dört saat sonra tekrar aynı saatte diğer yemlemeyi yapacak. Bu şekilde de akvaryumumuzda, e, yemleme makinesini kurmuş oluyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.